Dünyanın önde gelen akreditasyon kurumları arasında yer alan Uluslararası İşletme Eğitimi Asamblesi 9. Bölge Toplantısını Girne Amerikan Üniversitesi'nde yapıyor. Yüksek öğrenimde çok kültürlülüğün gücünü artırmak konulu toplantı bugün açılış konuşmalarıyla başladı.
Uluslararası İşletme Eğitimi Asamblesi çok kültürlülüğün gücünü artırmak konulu 9. bölge toplantısını Girne Amerikan Üniversitesi'nde yapıyor. 2 gün sürecek toplantı bugün düzenlenen açılış töreniyle başladı.
Coming to GAU, and I always look forward to coming back, so it's a real pleasure to be here.
Uluslararası İşletme Eğitimi Asamblesi Başkanı Profesör Doktor Dönis Kaş konuşmasında yüksek öğrenimde uluslararası anlaşma ve çok kültürlülükten faydalanmanın önemine işaret etti.
Theme of this year's conference is Multiculturalism in Higher Education.
Girne Amerikan Üniversitesi İşletme ve Ekonomi Fakültesi Dekanı Profesör Doktor İsmail Sıla ise farklılıklar ve çok kültürlülüğün yüksek öğrenimde büyük bir güç olduğunu vurguladı.
Uluslararasılaşma süreci bakımından en üst düzeye ulaşmış olan bir üniversitemiz.
Girne Amerikan Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Yıldırım Öner'le Girne Amerikan Üniversitesi CEO'su Yardımcı Doçent Doktor Asım Vehbi de çok uluslu bir öğrenci ve akademisyen yapısı olan Girne Amerikan Üniversitesi'nin yüksek öğrenimde çok kültürlülüğün temsilcisi olduğunu belirtti.
Here at Girne American University, I believe the multiculturalism is an issue and it is one of the best places to be talked about.
Vehbi konuşmasında Girne Amerikan Üniversitesi ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti hakkında tanıtıcı bilgi de sundu.
One of the most important one is internationalization. The second one is accreditation, and third one is academic staff, to grow academic staff.
Türkiye Yükseköğrenim Kurumu Başkan Danışmanı Profesör Doktor Nihat Erdoğmuş ise öncelikli hedeflerinin uluslararasılaşma, akreditasyon, kaliteli akademik personel yetiştirmek ve çok kültürlülükten faydalanmak olduğunu anlattı. Konuşmaların ardından Girne Amerikan Üniversitesi Stage School öğrencileri dans gösterisi yaptı, ardından sunumlara yer verildi.
Cause things catch fire. I can't find no silver linings. I don't mean to judge, but when you read your
Baraka Kültür Merkezi